anılmayı inşallah bizlere nasip eder. Geçim vardır, enflasyon vardır, alım gücünün düşmesi vardır ve maalesef ülkemizde gelir adaletsizliğinin her geçen gün giderek artması vardır. Mevcut iktidar 1 Aralık 2021 tarihinde açıklamış olduğu yeni ekonomi modelinden fiilen ve resmen vazgeçmiş durumdadır. Faiz sebep enflasyon sonuç teorisiyle politikasıyla 1 Aralık 2021'de başlatılan ekonomi yeni ekonomi modeli Sayın Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek'in Maliye Bakanı olarak göreve başlamasıyla aslında terk edilmiştir. Çünkü Sayın Şimşek devir teslim töreninde eski döneme ilişkin keskin göndermeler yaparak rasyonel politikalara döneceğini ifade ederek eski dönemdeki politikaların geçmiş dönemdeki politikaların aslında rasyonel olmadığını da ortaya koymuştur. Sayın Şimşek'in göreve gelirken, göreve başlarken eleştirdiği yeni ekonomi modeli neydi? Sizlerin de bildiği gibi düşük değerli Türk lirası, yüksek döviz kurları, düşük faiz. Böylece düşük değerli Türk lirasıyla yüksek düzeydeki döviz kurlarıyla ihracatı arttırmak, aynı zamanda böylece döviz gelirlerini arttırmak, ihracatın artmasıyla üretimin artması, istihdamın artışının sağlanması ve böylece ihracatın artmasıyla da dış ticaret açığının ve cari açığın azaltılması. Yani istihdamı arttıracağız, dış ticaret açığını azaltacağız, cari açığı azaltacağız. Değersiz Türk Lirasıyla bunları gerçekleştireceğiz. Değersiz Türk lirası içinde faizi de mümkün olduğu kadar düşüreceğiz. Bu amaçla da politika faizini Merkez Bankası yüzde sekiz buçuğa kadar indirdi. Döviz fiyatlarında ise bildiğiniz gibi astronomik artışlar meydana geldi. Dolar 27-28 liraya, euro 30 liraya kadar dayandı. Aradan geçen 21 aylık sürede bu yeni ekonomi modeli olarak adlandırılan model beklenenin aksine bütçe açığını, dış ticaret açığını ve cari açığı önemli düzeyde arttırdı. Beklentilerin tam tersini verdi. İstihdamda ise beklenen artış sağlanamadı. Faiz sebep enflasyon neticedir teorisinin de gerçek olmadığı bu sürede ortaya çıktı. Çünkü enflasyon da aynı zamanda faizler düşmesine rağmen patlamaya devam etti. Neden böyle oldu? Çünkü düşük faizler dövizi patlattı dövizin patlaması da Türkiye gibi ithalata bağımlı bir ekonomide enflasyonu doğrudan doğruya etkileyerek yükselmesine sebep oldu. İhracatın ithalatı karşılama oranı 2021 yılında yüzde 83 iken 2023 yılında yüzde 57'ye kadar geriledi. Cari açık 2021 yılında buçuk milyar dolarken 2023 Nisan ayı itibariyle 58 milyar dolara kadar fırladı. Bu süreçte TÜİK'e göre enflasyon yüzde %14.6 iken yüzde %86'lara kadar fırladı ve 2023 Temmuz itibariyle de %48 seviyesine geldi. Yani hem cari açık arttı, hem dış ticaret açığı arttı. Dış ticaret açığı bir senede 100 milyar doların üzerine çıktı. Cari açık 60 milyar dolara dayandı. Hem de enflasyon yüzde yüzde %14'ten %86'ya kadar fırladı. Yani yeni ekonomi modeli olarak adlandırılan model isteneni vermedi. Haziran 2023 itibariyle de bu yeni ekonomi modelinden yeni Maliye Bakanımızla birlikte vazgeçildi ve yeniden yüksek faiz politikalarına geri dönüldü. Haziran 2023'te Maliye Bakanımız göreve başlarken yüzde sekiz buçuk olan politika faizi 3 ayın içerisinde hatta iki ayın içerisinde 3 kat arttırılarak yüzde yirmi kadar getirildi. Politika faizi yüzde sekiz yirmi kadar çıkartıldı ve bu politika faizinin yüzde kırka kadar çıkartılabileceği de ifade ediliyor. Böylece şu anda yüzde yirmi beş politika faiziyle yüzde kırklar seviyesinde olan kredi faizlerinin politika faizinin yüzde kırklara çıkmasıyla yüzde yetmişlere kadar yükseleceği açık bir şekilde ortadadır. Yani bu şekilde faiz arttırılmaya devam edilirse, politika faizi yüzde kırklara getirilirse, piyasadaki kredi faizlerinin de yüzde yetmişlere ulaşması açık bir şekilde ortadadır. Ve böylece bu kredi maliyetlerinin de üretim ve yatırım odaklı girişimcilerimiz tarafından, iş adamlarımız, iş dünyası tarafından karşılanabilir olmadığı açık bir şekilde ortadadır. Ne olacak? Bu yüzde yetmişlere, altmışlara varan kredi faizinin maliyeti doğrudan doğruya üretilen ürünün içerisine eklenecek ve böylece nihai tüketiciye yani halka vatandaşa yansıtılacak ve bu da enflasyona daha da bir olumsuz etki olarak gelmiş olacak. Yeni ekonomi modelinin getirdiği yüksek kur ve buna bağlı olarak yüksek enflasyon yüküne ilave olarak ÖTV'nin, KDV'nin, motorlu taşıtlar vergisinin arttırılması bir de üstüne şimdi bu faiz oranlarının artmasıyla üretime yansıtılacak, ürün fiyatına yansıtılacak olan Kredi faizi maliyetleri maalesef daha da enflasyonun artmasına ve alım gücünün düşmesine yol açacak. Yapılan bu faiz artışları tasarrufların üretime ve yatırıma aktarılması yerine bankalara yatırılmasına yol açacak. Böyle yüksek bir mevduat faizi üretimi, yatırımı tamamen durduracak ve bankaların yeni kar rekorları kırmasına yol açacak bir gelişme olarak karşımızda duruyor. Tabii bütün bunların yanında yoksulluk sınırı bugün Türkiye'de 40 bin liraya dayanmış durumdadır. 40 bin liraya dayanmış durumda. Asgari ücret bugün yeni hesaplamalarla açlık sınırının yeniden altında kalmış durumdadır. Vatandaşın en büyük sorunu olarak da bu rakamlardan dolayı, bu gerçeklerden dolayı geçim sıkıntısı olduğu açık bir şey.